Ana.
Hadi bakalım. altı ikide gelip oyunu değiştirmeye çalışmaları hayırlı ve uğurlu olması dileğiyle.
Tamam. Hadi yukarıya gel.
Ekrem abi bir şey diyeceğim. Seddül Beha'dan mı bağlanıyorsun? O ping nedir ya?
Ben anlamadım ki ya.
Seddül Beha dediğin Seddül Bahir normalde de neyse. Yani yine de sen
Bu niye bu kadar ping var hakikaten ya? Düşüyor ama.
benden dolayı sanırım etkileniyorsun.
yüz on altı, yüz dört, doksan beş, seksen
Long long.
Evet.
yediye düştü. İyi eşitledi.
B de boş.
Hatta şeyinkini de yetmiş beşe düştü.
Long. Biri alt tünelde, iki tane arkadaş long.
yetmiş.
Alt tünel nerede?
İyi abi.
Alt tünel nerede kanka? Merdivenin hemen altında kanka. Merdivenden inince sana göre sola çıktı çıktı çıktı.
Ping, ping seviyem iyi düştü ya. elli yediye düştü.
Can Bey, sizi diğer round bir short'a bekliyorum.
Tamam.
<laughs>
Silah reklam yapacak.
Ah. Yo, sen reklamını yaptığım şeyi anlamadın da neyse yapacağım şeyi.
Ben de Ekrem abi var diyor, küfürlü saygıdan yazıyorum.
Elindeki elinde Deagle mı var?
Ee, evet.
Gittim.
Çek o zaman Deagle'ını.
Tactical'ları.
E, bu zaten vardı sende daha önceden.
Hayır yoktu, bunu alayım mı demiştim. Ve farkındaysan isim etiketi var.
Disiplin yazıyor.
Yo, orada farklı bir şey yazıyor.
Niye bana ateş ediyorsun sen?
Kanka bu Ghost arkadaş güzel bakıyor. Ghost Ghost midde. Short'a çıkıyor. Diğeri de B'de kanka. Bomba da midde.
Bombayı düşürdüm. Ha, Mustafa düşürdü.
Sen mi düşürdün?
Esta yarram ben attım.
Kanka iş, inşaattan indi, inşaattan indi, çıkma.
Cano saklan. Saklan gelsin.
Ee, kanka çıkma. Adam adam midde. Ghost arkadaş midde.
Kaç kaç. Kaç kaç. Molotof geldi, kaç.
Bu izliyor bak, izliyor bak. Ben diyorum bu Ghost izliyor.
La adam görüyor görüyor görüyor.
Bana alev attı.
Adamın orada olduğunun infosunu alıyor ya.
Bomba B'ye giriyor. B'ye koşun.
İnşallah kurar da Ekrem abi hepsini öldürür.
La kursun.
Birisi havuzda, birisi
Gel abi.
Abi havuzda biri bomba kuruyor.
site'da. Cama çıkıyor bombayı kuran. Çıktı. Camın yanında şu anda.
İnşaatta mı?
Yo yo camda. Şu an camdan bakıyor. Aşağı atladı. İkisi de havuzdan kapıya bakıyor, havuz girişinde.
Pencereden bakıyor. Hadi be.
Sağda.
on sekiz canı var.
Aşağı atlayacak. Tamam.
Çok güzel.
Of of of.
Kapı arkası.
Pencereden bakıyor Roma.
<laughs>
<laughs>
Siftahı da attım.
Kakü,
Aa bu benimki dağılmış la.
kakülüne gül takmış, yel estikçe kokuyor diyorsun he.
Aynen, aynen öyle.
Annem de bana diyordu.
Demin pencereden bakıyordu.
Bu gibi kokuyor, nalet olmayasın dedi.
Onun devamı da var da ayıp. İstersen söylemeyeyim.
<laughs>
Ben B'ye gideceğim.
Hı.
Ben de geleceğim oraya hadi.
<laughs>
Abi sen nerelisin?
Ben Kırıkkale.
Ha.
Abi sen Azerbaycanlı değil miydin ya?
Neresinde?
Bombayı B'ye düşürdüm, gelin.
Yok ya. Eşim Azerbaycanlı.
He, yengeden ötürü.
He, aynen.
Üst tünelde.
Hadi be.
Hadi be. Oh be.
Ne oldu ya? Bir yaktınız ortalığı.
Güzel yargıladık burayı.
Güzel yaktınız yani.
Tabii.
Adam iyi yaktı be.
Ee, arkadaşlar adam long'da.
Adam ne yaktı be?
Adamın iki var. K F bin beş yüz.
Oğlum.
Biri double door'da, biri long'da.
Kafa üç bin beş.
Biri de short'ta herhalde.
Long'un neresinde gördüm.
Kanka arabada. Şu an onun on canı var. Çıktı.
Dürbünsüz vurayım dedim de olmadı o ara. Baktım canım bir de artık yapamadım.
O, o kardeşimiz bizi dürbünsüz vurdu. Kanka, <laughs> kanka bir şey söyleyeceğim.
Pencereden bakıyorum.
Bu teröristlerdeki arkadaş bize geldi. Zing zing onu bir atalım hadi. <laughs> Çok adam vurmuş o.
Olur.
Zın zın. <laughs> Gitti la adam.
Abi benim kikim kalmamış da senden kullanabilir miyim?
Abi benim kick montun cebinde kalmış la.
Middeler. Ben şu midde bakayım Ekrem abi, sen bir bakar ol oraya. Ay düştüm.
Alırım dedim mi alırım.
Ali.
Siktir git lan. Short'ta var bir tane. Hüseyin short'tan git arkalarsın.
Evet, keleşin sesini aldım. Fake mi la o? Ay.
Ha,
Aa, B'ye giriyor.
Senin ben
tünel, tünelde, tünelde biri var. Yatıyor pusuda. Alt tünel.
Sağ sol.
Alt tünelde. Şimdi üst tünele çıkıyor. B'ye doğru gidiyor.
B'ye girdi.
Bomba, bomba onda geliyor.
Girdi.
Bomba tünelden çıktı.
Ay beceriksiz elim ayağım.
Ay.
Son adam şeyde.
Kanka
Bir tanesi de A'da.
Mid'den geliyor. Mid'den.
İlkten geliyor. Aynen, çok güzel.
helal la.
Temiz.
Ya
Ya bak.
Tertemiz.
kardeşim onu bastın dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz tane kaldı değil mi?
<laughs> Bakayım. iki bin üç yüz doksan altı tane kalmış.
<laughs>
<laughs> Biraz fazla alıyorum da. Elim birkaç şey fazla basıyor. Gel. Au, çok fena yedim. on iki canım. B'ye gelirseniz desteğe sevinirim.
Valla.
Tek başıma on iki canla savunamam bu kadar.
Kanka hepsi long geliyor. Hepsi long geliyor. Onunu satıyor.
Hepsinden eminsin değil mi? Gerçekten hepsi.
Birisi bak şimdi dört üç kişi orada. Bir kişi B'nin alt tünelde.
Ananı bacını. Of.
Bir kişi de orada orada Ekrem abi.
Arabanın oradan geçiyor.
Öldü diye bıraktım. Ölmemiş ya la.
Görüyor seni kanka.
Ölmedi kanka.
E, görüyor dediğim sıktığını gördü.
Ekrem abi üç kişi rampada abi. Bir kişi de T-Base'de.
Bir kahve yapıp geliyorum.
T- T-Base A F K gibi duruyor ama değil. Dikkat et. Abi izliyor bence, çıkma.
Hı.
Mandalin
Hadi be. Rampadaydı.
de info vereni he dedim ya.
Ha, oradan kesiyormuş gibi. Neyse olur ya. We're wasting time. Let's go.
Geldim.
Abi bu internette şey videoları var ya hani adam Türk, kadın Azerbaycanlı aynı kelimeyi söylüyorlar.
He,
Bir videoda sizin çekmeniz yok mu?
nasıl yani?
Ya mesela atıyorum kuş diyecek mesela.
Ha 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 biliyorum.
O kuş diyor, öbürü diyor ki
Bombayı düşürdüm B tünele.
Kuş.
bird diyor mesela.
Ha anladım. Ya olabilir.
Şey sana kahpece tuzak kurmuşlar.
Ne çabuk bitti lan.
Arka arkaya da zoom shot atmazsın be.
Peki ben B'ye gitmem yok mu?
Var var. Bu sefer ben short'u tutayım. Şimdi onlar B'de otocu var diye B'ye gelmezler.
Hayır biraz önce bak kendi A W P'mi aldım öldüm tamam. Şimdi elimdeki emanet farklı abi. Koş dersem de bir şey değişmez. Sen short'a bak ben long'a bakayım.
Tamam. Short geliyor şu an.
Senin ağzına bombayı atarım çocuk. Ay.
E, gerçekten attım da.
Koymuşuz ya la çocuğu. Kanka ne bomba atmışım la ben. <laughs> Hepsinden asist geliyor. Dur dur kimse kalmadı short'ta. Son adam A F K bu arada.
Kesin yine ben öleceğim.
A F K bence son adam. <laughs> yüz yetmiş üç vurmuşum.
E, geriden gelip böyle de vurulmaz be.
Kardeşim birinciye saygı durur musunuz ya? Lütfen.
Amanım dört el oynadım.
Respect.
O yirmi bin dolar harcamışım ya.
<chuckles>